Herkese merhaba. Bugün merceğimizde finans dünyasının kurallarını baştan yazıp Wall Street'in Devler Ligi'ne yükselen bir şirketin, Robinhood'un inanılmaz hikayesi var. iki bin yirmi beşte S and P beş yüze girerek zirveye çıkan bu şirketin yolculuğuna gelin hep birlikte daha yakından bakalım. İşte her şey bu rakamla başlıyor. Yılın başından bu yana yüz yetmiş beşin üzerinde akıl almaz bir artış. Yani herhangi bir şirket için bu inanılmaz bir performans. Peki ama bu devasa sıçramanın arkasında ne yatıyor? İşte bugün bu sorunun cevabını arayacağız. Evet, asıl soru bu. Bir şirket bunu nasıl başarır? Cevabı o kadar basit değil tabii, oldukça katmanlı. Bu inanılmaz büyümenin arkasındaki faktörleri anlamak için gelin işin en temeline, en başına dönelim. E tabi bu yükseliş hikayesini anlamak için önce başroldeki oyuncuyu, yani Robinhood'u tanımamız lazım. Peki, finans dünyasının kurallarını yeniden yazan bu şirket tam olarak ne yapıyor? Kimdir bu Robinhood? Robinhood'un olayı ne peki? Aslında çok basit. Yatırım yapmayı herkes için ama gerçekten herkes için kolaylaştırmak. O bildiğimiz eski geleneksel aracı kurumların yüksek duvarlarını yıkıp finans piyasalarını doğrudan sıradan insanın cebine sokmayı hedefliyorlar. Peki bu devasa makine nasıl çalışıyor? Bu büyümenin yakıtı nereden geliyor? Gelin şimdi birlikte kaputu kaldıralım ve içeride neler olduğuna bir bakalım. Robinhood'un gücü sadece bir alım-satım uygulaması olmasından gelmiyor, sakın öyle düşünmeyin. Bu çok daha fazlası. Hisse senedinden kriptoya, birikim hesabından kredi kartına kadar bireysel bir yatırımcının ihtiyacı olabilecek neredeyse her şeyi tek bir çatı altında topluyorlar. Yani sizin için A'dan Z'ye komple bir finansal ekosistem yaratıyorlar. Büyüme sadece ürünlerle de sınırlı değil tabii. Robinhood'un en akıllıca hamlelerinden biri de yaptığı ortaklıklar. Bunları sakın basit bir sponsorluk anlaşması olarak görmeyin. NASCAR'dan N B A'ye, futboldan üniversite programlarına uzanan bu adımlar, markayı finans çevrelerinin dışına taşıyıp özellikle genç ve yepyeni kitlelerle buluşturmak için tasarlanmış çok zekice bir strateji. İşte en heyecanlı kısma geldik. iki bin yirmi beş yılında bütün bu parçalar nasıl bir araya geldi de o inanılmaz patlama yaşandı? Gelin o dönüm noktalarına adım adım kronolojik olarak bakalım. Bakın, yılan NASCAR ortaklığıyla hızlı bir başlangıç yapıyorlar. Sonra bir bakıyoruz Nisan ayında platformdaki varlıklar iki yüz otuz iki milyar dolara fırlamış. Yaz ayları geliyor, rekor gelirler açıklanıyor, kripto işlem hacminde akıl almaz bir patlama yaşanıyor. Her bir gelişme bir sonrakinin habercisi gibiydi adeta. Ve sonra Eylül ayında o büyük haber geldi, Robinhood artık resmen S and P beş yüzde. Şimdi bu ne anlama geliyor? Bu çok ama çok önemli. S and P beş yüze girmek demek artık piyasayı bozan bir teknoloji şirketi olmaktan çıkıp Wall Street'in en büyükleri ligine resmen kabul edilmek demek. Bu şirketin olgunlaştığının ve artık sistemin kalıcı bir parçası olduğunun en net kanıtı. Peki her şey bu kadar toz pembe mi? Bu inanılmaz yükseliş sürdürülebilir mi? Şimdi biraz da madalyonun öbür yüzüne bakalım ve Wall Street'teki uzmanların, yani analistlerin Robinhood'un geleceği hakkında ne düşündüğünü görelim.
Genel tabloya baktığımızda analistlerin çoğu oldukça umutlu. Gördüğünüz gibi büyük bir çoğunluk hisse için al veya endeks üstü getiri tavsiyesi veriyor. Ama tabii ki herkes aynı fikirde değil. Daha temkinli yaklaşan, biraz bekleyip görelim diyen nötr görüşlü bir kesim de var. Fiyat beklentilerine gelince işte burada işler biraz daha ilginçleşiyor. Makas bayağı açık. Bir yanda elli dolar gibi daha mütevazı hedefler varken diğer yanda yüz altmış dolara kadar uzanan çok daha iddialı beklentiler görüyoruz. Bu da bize hem yukarı yönlü potansiyelin ne kadar büyük olduğunu hem de aşağı yönlü risklerin varlığını net bir şekilde gösteriyor. Mesela J P Securities ve Mizuho gibi büyük isimler şirketin büyüme potansiyeline, özellikle de kripto ve premium hizmetlerine güvenerek olumlu not veriyorlar. Ama öte yandan J P Morgan gibi bazı devler piyasadaki dalgalanmaları ve riskleri de hesaba katıp daha nötr, daha temkinli bir duruş sergilemeyi tercih ediyor. Peki, tüm bunları, yani kilometre taşlarını, verileri, analist görüşlerini alt alta koyduğumuzda ne görüyoruz? Robinhood'un bu yolculuğundan çıkarmamız gereken asıl ders ne? Gelin şimdi büyük resme odaklanalım. Özetle Robinhood'un hikayesi aslında Silikon Vadisi'nden çıkıp Wall Street'in kalbine yerleşen bir şirketin hikayesi. Finansı demokratikleştirme hayaliyle yola çıkıp sonunda o dünyanın en prestijli endekslerinden birinin parçası olmayı başardılar. Bu sadece bir şirketin başarısı değil, tüm finans sektörünün geçirdiği bir dönüşümün de en net sinyali. Ve bu analizimizi üzerine hepimizin düşünmesi gereken bir soruyla bitirelim. Robinhood'un bu başarısı bireysel yatırımcının piyasalardaki gücünün artık kalıcı bir hale geldiğinin bir işareti mi? Finansın geleceğini artık gerçekten de bizler, yani bireyler mi şekillendirecek? İşte bu sorunun cevabını bize zaman gösterecek.